XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda dönerci olmamızın 4. günündeyiz. Sıfırdan fakir bir dönerci dükkanı kurduk ve zengin olmaya çalışıyoruz. Aha da dükkanımız bu. Ve şimdi içine giriyorum. Geldik dükkanın içine. Hep olduğu gibi içi çok güzel, çok düzenli ve mükemmel. Şu an oyun içinde gün 26'dayız ve 1975 lira paramız var. Bu parayla dükkanımızı geliştirmek istiyorum. Ve şu an bakın bir sürü şey alabiliyoruz. Ama benim amacım dükkanı birazcık otomatik hale getirmek. Yani kolayı koy, malzemeyi koy, lavaşı sar falan çok zor işler. Bunu birazcık daha otomatik hale gelmesi için paramı harcayacağım. O yüzden şu anki hedefim 2100 lirayı ahanda bunu almak. Evet. Mayonez bitiyor, turşu bitiyor, meyve suyu bitiyor. Bunlar otomatik olarak doldurulsun. Bizim dayıyı eğitime yollayacağız. O yüzden şu an biraz para lazım. Hemen 26. günde başlıyoruz. Evet. Hemen başladık şimdi. Patateslerimi kesiyorum hızlıca şöyle. Kolalarımız dolsun. Şimdi özel çift taraflı döner bıçağımızla dönerlerimizi kesiyorum. Oh, süper ya. Süper ya. Süper. Express biliyorsunuz. Bayılıyorum bu döner bıçağına. Çift taraflı olduğu için süper kesiyor. Hemen dayımız doldursun bakın bunları böyle işte. Biz tıklıyoruz ama normalde dayı kendisi dolduracak artık alırsak. İlk dürümlerimiz pişsin.
Ha oğlum, selamun aleyküm. İki tane dürüm alacaktım.
Aleykümselam dedeciğim, hoş geldin. Hemen dürümleri sarıyorum sana. Buyur buyur git hemen hemen git.
Al bakayım.
Kral ya. Hemen dürümümüzü aldık, yanmasın.
Ben de istiyorum.
Buyur Dombik dayı, al hemen. Sen de dürümlerimiz yanmasın.
Oğlum bir meyve suyu bir de dürüm.
Buyur teyzeciğim, hemen veriyorum şöyle. Baba tamam. Lan hırsız.
Beleş para, beleş para.
Tipe bak ya. Geldi yine ekspres hırsız, gördünüz mü? Bizim paraları çalıyor. Çakal ya.
Ayıp oluyor.
Dostum bir dürüm, bir kola, bir de fanta, bir de meyve suyu. Basket maçım var. Tamam dostum bekle.
Ben de.
Dilenci dayı al hadi, kaçma bak.
Kaçıyorum.
Çakal nereye kaçıyorsun? Öyle bir şey yok. Hemen şöyle veriyorum ihtiyaçlarınızı.
Hadi dostum, maç bekliyor.
Tamam dostum al ya. Sana verdim, hadi al.
Ben geldim. Sümüklü çocuk.
Ne istiyorsun lan yine?
Bir kola iki dürüm.
Nasıl ya? Emin misin?
He, pardon karıştırdım. Bir dürüm iki kola.
Sen ne yapacaksın iki kolayı?
Kolayı çok seviyorum. Ne yapayım, annem izin vermiyor ama ölsün.
İyi hadi al. Çakal seni. Hemen Express şu an tavuklarımız bitti. Şöyle keselim güzelce.
Beleş para, beleş para.
Lan hırsız dur git. Çalıyor ya Express, gördünüz mü ya? Bizim paralarımızı çalıyor o kadar. Emeğimizle kazandığımız parayı çalıyor burada.
Esnafız lan biz.
Hadi ya yo, bekliyorum 2 saat.
Buyurun hanımefendi, tamam sakin olun. Siz de alın beyefendi.
Beleş para, beleş para.
Lan yürü git. Bak ya hırsızın.
Ben geldim yine. Eleman arıyor musun?
Eleman aramıyorum. Gelme oğlum artık ya da yürü git al bunu.
Üf ya. Al parayı.
Ayva ayva, iki tane dürüm alacaktım.
Oo Arap abim hoş geldin. Hemen şimdi veriyorum bir saniye.
Oğlum ben bir dürüm, bir kola, bir fanta, iki tane meyve suyu.
Oha ona sipariş ya. Arap da gel sen bunları.
Oh ayva ayva, bayılıyorum buranın dürümü.
Bayılırsın tabi. Özel durum oğlum burası.
Hadi bekliyorum.
Dayı ona sipariş ya. Üf, al hadi al. Hop hop hop. Of ekspresi valla şu anda birazcık işler sıkıntı. Yani şu an kimseye veremiyorum gördüğünüz gibi. Süre bitiyor.
Bana ver bari.
Al lan sana biraz bir tane dürüm hadi çakal. Süre bitti artık ama beleş dürümü yesin çocuk. Gün bitti, toplam kazancımız 435 lira. Uf çok iyi lan. Bayağı iyi ekspres. Bakalım 500 lirayı görecek miyiz bugün? Yeni rekorumuz olacak çünkü görürsek. Artık paramız gidiyor. Dükkana giriyorum bakalım. 2100 liraya dayımızı alıyorum.
Çalışanınızı eğitime gönderin, böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve otomatik olarak doldurur.
İşte bu. Aldım lan 2100 liraya. Oo, süper oldu XO Alperen bu şu anda. Gerçekten eğer şu anda hem meyve suyunu hem turşuyu hem mayonezi her şeyi kendisi koyarsa süper olacak. Beni çok rahatlatacak. Direkt gün 27'ye başlıyorum bakalım. Şu 500 lirayı artık görelim. Hemen patatesleri kesiyorum şöyle. Hop evet. Dayı da doldur ya, ne yapıyorsun? Göbeğini kaşıyorsun burada. Bak turşu lazım, mayonez lazım. Niye koymuyorsun? XO Alperen koymuyor şu an. Niye koymuyor acaba? Başlangıçta mı koymuyor acaba? Bilmiyorum. Aa bir saniye. Otomatik koyuyor lan. XO Alperen bakın koyuyor. Oha koydu hepsini. Helal lan dayı ya.
Günaydın, iki tane dürüm bir de meyve suyu alayım.
Hemen veriyorum ablacığım bir saniye. XO Alperen süper ya. Şu an resmen dayı beleş dolduruyor ha. Hemen şu ablaya verdim.
Kardeşim bana da ver, bekliyorum 2 saattir burada.
Tamam abicim bir saniye, işler biraz yoğun, anlatabiliyor muyum?
Başlatma lan şimdi.
Bak artistlik yapma, al durumunu çak git.
Bir daha buraya gelirsem var ya. Beleş para yok mu? Beleş para yok mu?
Yok mal hırsız, yürü git. Paramız yok, gelip para çalmaya çalışıyor ya. Ben daha fakirim, sen bana ver mal hırsız.
Hadi lan 2 saat oldu. Romatizmalarım azdı.
Tamam tamam dayı sakin ol, al git.
Oo dürüm.
İki tane yiyor bir de. Yaşa başa bak. Kolesterol, tansiyon her şey çıkacak.
Ayva ayva. Bana bir durum anlarsın ya.
Hemen veriyorum rapçi Arap'tayım. Al bakayım. Oo süper.
Ben de bir tane alayım.
Lan hırsız dur git. Yeter artık ya. Oo balina abla bir tane mi yiyeceksin?
Evet bir tane yiyeceğim bugün.
Kral ya XO Alperen. Lan bir tane dürüm köz oldu ya. Of XO Alperen bu şu an hiç iyi olmadı ya. Hemen dayımız doldursun. Ben de şöyle tavuk keseyim birazcık. Güzel.
Hadi ya, iki tane dürüm istiyorum. Çoluğum çocuğum var, oraya götüreceğim.
Kel dayım al al. Pala dayım benim ya.
Beleş para, beleş para.
Lan yürü git. Beleş para yok ya. XO Alperen bu hırsız ama çok geliyor. Dövüyorum dövüyorum geri geliyor.
Dostum geri geldim, maçı kaybettik ya. İki tane dürüm versene.
Aga be. Al lan basketçi reis. Acın dinsin.
Bol acılı yapmışsın ama olsun.
Senin işin yap. Acına karşılık daha acılı bir şey verdim ki kendi acını unut diye. Biz de böyle bir kralız yani.
Hadi artık ya. Bana versene. Fanta istiyorum bir de.
Al tamam al. Bu nedir ya? Lan durumlar kötü oldu. Öf ya XO Alperen yandı bir tanesi yandı. Dayı al sen bunu, bunu da al, bunu da al, sen de bunu al, sen de bunu al. Hop güzel. Şu an çok para var XO Alperen var. Hırsız gelse şu an vurgun yapar. Büyük vurgun.
Geldim geldim.
Lan yürü git. Şuna bak XO Alperen çaldı hepsini ya. Az daha gidiyor daha paralar.
Ha ben geldim yine.
Vay dilenci dayım al bakayım bak kaçma tamam mı bu sefer, ne olur kaçma.
Tamam kaçmayacağım. Bay bay.
Lan yürü git. Ne kaçıyor ya? Hep aynı şey XO Alperen, hep aynı şey. Bu adam akıllanmıyor ya. Al bakayım.
Bana ver hop.
Son bir tane kaldı da al sana hediye ediyorum lan bunu.
Çok sağ ol.
Gün bitti bakalım 500 lira oldu mu lan? Hop 453 lira. 500'e yakın. Ama mesela bugün çok daha rahat da XO Alperen. Çünkü malzemeleri ben koymak zorunda kalmadım. Dayı kendisi koydu. Şimdi bakalım 760 liraya ne alabiliriz? Oo iki tane şey var mesela. Birisi buymuş 750 liraya.
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin, sinirlerini yatıştırır.
Oha çok iyi lan. Müşteri çok bekleyip kızınca onun sinirlenmesini geçiriyor. Bayağı iyi. Peki bu ne?
Menüye yeni bir öğe ekleyin, içi et ve ceviz dolu kızartılmış kibbe.
İçli köfte. Çok iyi lan. Bence XO Alperen içli köfte almalıyız. Ama umarım işlerimizi çok daha karmaşık hale getirmez. 750 lira veriyorum lan. Aha da verdim. Ve geldi içli köfte. Artık dükkanımız çok daha doygun ve dolgun. Direkt güne başlıyorum. Bakalım nasıl olacak. Patateslerimi kesiyorum şöyle. Dayı sen doldur. Tavuklarımı da kesiyorum güzelce.
Oha! Express gördünüz mü? İçli köfteyi dayı koydu. Ben kendim uğraşmak zorunda kalmadım yani. Ulan şu dayıyı iyi ki Express'i aldık ha. Vallahi şu an çok mutluyum.
Oo, dükkana içli köfte gelmiş.
Vay dayı, hemen duymuşsun haberi.
Duydum tabi. Ver bakayım bir tane tadayım.
Hemen veriyorum bir saniye. Al bakayım.
Oo güzel. İki tane de Fanta, iki tane meyve suyu.
Dayı sen ne yiyorsun böyle ya?
Kilo almaya çalışıyorum. Görmüyor musun? Çok zayıfım.
Doğru doğru haklısın, tamam sıkıntı yok, hadi al git.
Hadi ya, 2 saat oldu.
Tamam ablacığım kızma ya. Al al git. Hemen al git.
Bir dürüm iki de meyve suyu lütfen.
Hemen geliyor ablacığım, hemen geliyor. Buyur dürümün, meyve suyun. Dayı doldur hemen, dayı doldur çabuk. Acele edelim, beklemeyelim. Hop verdik. Ekstralesi o kadar güzel oldu ki şu anda var ya, şu dayının kendi kendine koyması, çok rahatladım ya. Şöyle veriyorum bakalım bu dayıya da.
Aç mı kalayım?
Aç kalma da bak, parayı verip git yani. Bu dükkan kendi kendine dönmüyor yani. Para lazım.
Tamam lan, bu sefer vereceğim.
Hiç inandırıcı gelmiyor ama hadi veriyorum bakalım. Al lan. İçli köfteyi de al.
Oo güzel. Bay bay.
Lan yürü git. Kaçıyordu çakal. Basketçi reis hoş geldin. Al içli köfte. Hop şöyle verelim eksualesi. Süper süper. Lan hırsız dur. Sen de bunu al. Eksualesi harika şu an ya. Vallahi bak. Dayı kendisi dolduruyor ya bunları. O kadar mutluyum ki şu an. Aldığımız en iyi şey oldu bence bu. Dayının kendi kendine koyması benim şu an tüm stresimi aldı yani. Çok işler iyi gidiyor. Lan bir tane dürüm yandı ya bunu derken. Neyse ama gördünüz yani. Dürüm yanmış olabilir ama işler güzel.
Ben bir kola bir de dürüm.
Lan sen mi geldin yaramaz çocuk? Hadi al bakayım bunu.
Oh, çok seviyorum burayı.
Seversin tabi. Buraların en iyi dürümcüsü ve Arap abimize verelim şöyle.
Tek dürümcüsü.
Hop buyur.
Oo ayva ayva, içli köfte mükemmel.
Mükemmel tabi. Daha yeni geldi yeni. Tazeler bunlar tazeler. Hop şöyle güzelce dolduralım. Hemen koyuyorum.
Kardeş ben iki tane dürüm, bir kola, bir fanta, bir meyve suyu, bir de içli köfte.
Yuh sen ne yiyorsun ya? Al tamam, bunu da al, bunu da al, bunu da al, bunu da al. Suarez bu nedir ya? Valla inanılmaz bir iştah yani. Nasıl yiyor o kadar şeyi? Dayı sen de al bunu, bunu da al, bunu da al. Dayı doldur hemen. Hop güzel. Express şu an mükemmel gidiyoruz ya. Hemen şu son Express dayıya veriyorum ve sonra bitiyor. Lan Express galiba veremeyeceğim lan. Çabuk çabuk dol artık Fanta dol. Express Fanta dolmadı ya. O son dayının siparişini alamadım, gördünüz mü? Valla 500 lira görürdük ha onu alsak. Ha harbiden görüyormuşuz lan. Yoksa gördük mü? Bakayım bir saniye. Uy 559 lira yeni rekorumuz. Çok iyi rekor lan. Bayağı iyi oldu şu an bu. Şimdi sıradaki alacağımız şey ne olsa XO Ailesi? Bence aha bu olabilir XO Ailesi bence ya. Beleşe ekmek fırlatıyor bize. Otomatik bir alet sonuçta. Bence alalım bunu. Gün 29'a başlıyorum bakalım. Hedefim şu anda o. Ama eğer 1200 lira yaparsak tabi poşet fırlatıcı var, onu alacağım. Dürümleri poşetine koyacak otomatik olarak. Bayağı iyi olur o da. Dükkanımız şu an çok iyi gelişiyor. Dayı doldur hemen. Bekleme yapma dayıcım, koy hemen.
Oğlum ben bir kola, bir içli köfte, bir de dürüm.
Dayı sabah sabah güzel gitmez bunlar ya.
Olsun sen ver.
İyi bakayım. Çılgın dayım benim ya. Hemen sana veriyorum. Al bakayım. Bunu da al, bunu da al. Hop güzel.
Ben bir fanta bir tane de dürüm.
Al bakayım güzel.
Para yok mu?
Yok lan mal hırsız gelip duruyor. Bıktım bundan. Yani esas çalmakla uğraşacağına gidip çalışsa daha çok para kazanacak, haberi yok.
Mal işte bu hırsız.
Böyle bizle uğraşıyor.
Hadi kardeşim 2 saat oldu.
Allah abicim sakin ol. Sakinleş. Dürüm ağzına sakinleş. Hemen şöyle pişiriyoruz hızlıca.
Ben bugün 2 dürüm, bir kola, 2 de meyve suyu.
Ya Balina abla ya. Hani sen diyetteydin?
Bozuyorum lan diyeti.
Bir daha mı geliyoruz dünyaya?
Anlıyorum.
Hadi al. Al meyve sularını. Sen ne yapıyorsun dayı? Hop al al çabuk sen de al. Söylesi şu an malzemeler bitiyor. Hemen patates kesiyorum hızlıca. Tavuğumuz da bitiyor. Şöyle dilimleyelim. Dayı sen de doldur o sırada. Hop süper süper süper. Şu an çok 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 iyi gidiyoruz. Bence bugün söylesi 600 lirayı göreceğiz gibi hissediyorum. Bakalım. Şöyle hemen veriyorum müşterilerimize. Lan hırsız dur. İşimiz gücümüz var ya.
Ayva ayva dürüm.
Vay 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 Arap abim hoş geldin, benim abim benim abim benim abim benim abim.
Hoş bulmuşum.
Al bakayım sen bunu, hop git hemen. Dilenci dayı al bunları ama parayı vermeyeceğim biliyorum.
Vermeyecektim ha.
Biliyorum ki sen vermeyeceğini. Basketçi kardeşim al sen de bunu. Söyle şu an çok hızlı oluyorum. Olabildiğince fazla müşteriye hizmet veriyorum.
Oh oh çok hızlıydı bu.
Para yok mu, para yok, para yok mu?
Yok lan para, yürü git. Patateslerimiz pişiyor. Ablaya bundan verelim.
Oğlum bana iki dürüm iki meyve suyu.
Dayı sen her gün buradan yiyorsun ya.
Bağımlısı olduk, ne yapalım?
Olursun tabi. Özel durum bunlar diyorum ya. Şöyle direkt koyduk. Hop. Ablacım al sen fantanı da al. Express bugün büyük rekor geliyor. Hırsız yürü git. 600 lira diyorum bugün bakın. Göreceksiniz. Çok fenayım çünkü bugün şu an. Çok hızlıyım. Çok fazla dürüm yapıyorum. Çok fazla dürüm veriyorum. Hiçbir dürüm yanmadı Express bir de o da var. Hiçbirisi yanmadı. Hiçbirisi. Kusursuz bir şekilde şöyle veriyoruz. Bu abimize yetişir mi ya? Galiba Express şu an yetişmeyecek ama bakalım göreceğiz.
Ben bir dürüm iki meyve suyu iki de içli köfte.
Al al çabuk ver, çabuk parayı ver lan. Express para havada kaldı, gördünüz mü? Havada kaldı para ya. Ama 600 lira oldu bence. Çünkü çok iyi bir gündü. Hadi bakayım 600 lira oldu mu? Oy 619 lira yeni rekorumuz. Lan 9 lira farkla poşet makinesi gelmiyor ya. İşte o parayı alsam Express şu an gelecekti. Havada kalan para gelmediği için böyle oldu. Şanssızlık şanssızlık tamam. Ama sıkıntı yok. Ben 975 liraya bu lavaş makinesini alıyorum.
Küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size bir tane fırlatır.
İşte bu. Direkt aldım lan. Otomatik lavaş koyacak artık. Ben tıklamayacağım. Gün 30'a başlıyoruz. Dükkanımız şu an çok gelişti. Yavaş yavaş her şeyi artık otomatiğe koyuyoruz. Dayı hemen doldur. Ben de şöyle keseyim etlerimizi. Oo, süper süper işte bu. Mükemmel.
Günaydın. Selamun aleyküm. Bir tane dürüm alacaktım.
Hemen veriyorum ablacığım.
Ayva ayva.
Geliyor ablacığım, sakin ol.
Ayva ayva.
Oo Arap abi.
He bak yanındaki benim eşim, gördün mü?
Oha.
Evet numara 2, beğendin mi?
Nasıl ya?
Oğlum 4 tane karım var benim.
Allah Allah.
O nasıl becerdin abi ya?
Sen orasını karıştırma çakal.
Vay benim Arap abime bak ya, hızlıymış. Fenasın.
Beleş para beleş para.
Lan hırsız oğlum bak git artık. Arayacağım polisi ha bak, beni test etme artık. Hırsız beni test ediyor sualesi ya. Polisi çağıracağım mı çağırmayacağım mı diye. Benimle oyun olmaz hırsız. Burası kardeşler durum. Bizimle oyun falan olmaz.
Ben yine geldim ama
İyi hadi al. Hadi al git. Parayı da ver.
vermeyeceğim.
Bak ya. Lan dürüm yandı bir tane senin yüzünden. Çakal.
Ben bir dürüm bir de içli köfte.
Ana ikinci balina abla gelmiş.
Ayıp oluyor ya. Bir daha buraya gelmeyeceğim ya.
Gelme lan zaten. Dükkanın rızkını bitiriyorsunuz.
Hala eleman gerekmiyor mu?
Gerekmiyor oğlum. Eleman gerekmiyor. Git artık ya. Hadi al bunları çabuk. Sen bunu al. Sen de bunu al. Eksuale şu an bugün de bence bayağı iyi gidiyorum. Bakalım yani bugün de şu an bir rekor gelebilir. Belki 650 lira falan. Hırsız bak git. Ama çok para çaldı lan bu sefer. İyi ki durdurduk onu. Durduramasak Eksualesi vallahi tüm paralar gidecek boş yere. Hiç hoş olmazdı yani. Ablacım al sen. Hop. Otomatik lavaş fırlatması süper oldu Eksualesi. Gördünüz mü ya? Bakın mesela böyle malzemeleri koyuyorum.
Katlıyorum, hop kendisi atıyor otomatik olarak, ben tıklamıyorum bile. Dayı hemen doldur, çabuk çabuk, malzeme bitiyor, doldur hemen. Şu an işler birazcık yoğunlaştı. Şu kola ve fanta makinesi çok yavaş. O bizi şu an çok bozuyor. Ona bir şey yapmamız lazım, acilen yenisi falan lazım onun. Bu çok eskidi, çok yavaşladı artık, bu olmuyor yani. Bu şekilde kesinlikle olmuyor. Hop şu abimize verelim hemen.
Ben geldim, bir kola, bir fanta, bir dürüm, bir de içli köfte.
Vay vay, balina ablam gelmiş, hoş geldin be.
Hoş buldum.
Diyet bozuk mu hala?
Bozuk bozuk tabii ki, hep olduğu gibi.
Kral ya. Ekstra direkt verdim şu abiye. Şu an 5 saniye kaldı. Sonuç paraları aldık mı süper olur. Oh tamam. Yani 600 lira bence ekstrası olmayacak. 580 lira diyorum. Bakalım ne olacak. Göreceğiz. Hadi bakalım ne geliyor. Oy, rekor kırdık galiba. 648 lira. Süper lan. Vallahi ekstra şu an rekor geldi. Ve artık gün 31 oldu. 864 liramız oldu. Dükkanı yavaş yavaş daha otomatik hale getiriyoruz. Çok fazla geliştirmeyi açtık. Dükkanımız çok iyi hale geliyor. Bayağı zenginleşiyoruz. Gerçekten ben çok fazla eğlendim. Mükemmel bir gündü. Buradaki videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.